Kısa bir oyun çekmek için şu anda oyun çok güzel bir yerdeyken çekmek istedim. Yani şu ana kadar arkadaşlar adam beni oyunu dövdü. Bildiğiniz dövdü yani. Böyle 9 canı var, 30 canı var. Buradan sonra tamamen bitirdiğim kartlarda oyunumu üzerine oynayacağım bakalım.
That about does it.
Yani dediğim gibi eğer mistik kartlarınız, mistik oynuyorsanız ve elinizde çok fazla büyük kartı varsa oyunda belli bir seviye üstüne çıktı. Yani tutabiliyorsunuz şu dakikaya kadar. Mesela şu, yani bildiğiniz yenilmiş gibiyim ama mesela doğru düz kart bile kalmadı oyunda aslında. Şu anda
The possibilities are endless.
şöyle yapılabilir. Yani şununla şunu, bununla bunu, bu şekilde. Dediğim gibi yani <laughs> komik olacak biraz ama cidden bunun gücü kaçmış, bir dakika şunu bir kapatalım. 2'ye 1, 4'e 1 olacak. Gerek yok. Hatta şu an bir şey almayacağım ya. Dediğim gibi oyunda bu tarz bir kartlarınız varsa oyun sonu güçlenen, oyunu uzatabildiğinizde uzattıktan sonra adam hani <laughs> yendiğini düşündüğü anda yenmek çok üzücü oluyor yani. Yani şu an bunu da mesela ben bunu sadece büyük kartlarımla direkt yok edebiliyorum yani. Mesela şu an hata yaptım. Önce şununla vurup bununla vursaydım bunu tekrar şu şekilde kullanmama hiçbir gerek bile kalmayacaktı. Ama yine de çok da fark eden bir şey olmadı.
Waste of mana.
Çok kısa sürede yani adamın tamamen oynamasına izin verdim. Hani şu an öyle oyunları çekemedim. Keşke çekseymişim yani, çok da güzel bir video çıkarmış aslında. Şu anda ben size daha çok yani iyi bir kombinasyonla ne kadar hızlı oyun kazanabileceğinizi göstereceğim. Yani şu an gördüğünüz gibi adam iyi bir kartlar dizdi buraya. Şunu kullandığımda zaten bunların hepsi neredeyse ölecek. Pek düşünemediğim durum, şöyle bir sıkıntı yaşayacağız şu anda. Mecburen buna vurmak zorunda kalacağım. Çünkü büyü hasarını düşüremedik. Şu anda yetmedi. Hatta vurmasam mı?
I can't
Vurmayacağım ya. Dursun. Yani bu tarz bir ne gibi sıkıntı yapabilir ki?
Bunu oynadı. Güzel. Yani hiç fena bir düşünce değil. Oyun benim için bitti şu anda. Ben direkt bununla şunu yok ettiğimde direkt adamın tanrısına vurarak oyunu bitireceğim yani. Şu an istediğini yapsın. 4 canı oldu. İkisini kullandı, yine bir şekilde ben bu oyunu bitiririm yani. Oyun bitti arkadaşlar. Dediğim gibi oyun aslında kazanması, yani şu an benim elimdeki hiçbir kartın gerçekten parasal bir değeri yok. Yani oyunun tamamen verdiği kartlar. Yani o yüzden şey düşünmeyin, hani böyle para yatırarak oynanıyor bu oyun. Öyle bir durum yok. Yani hiçbir para yatırmadan sadece oyunun verdiği kartlarla bile iyi bir kombinasyon yaptığınızda bu şekilde kazanarak gelir elde etme imkanınız var.
Yourself.
Tekrardan başka videolarla sizlerle olmak üzere, görüşürüz.